Merhaba arkadaşlar. Deniz'in Minecraft Hunger Games'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu, bugün sizlerle beraber Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şu an ortadan manyak ötesi itemler almış durumda gidiyorum. Hani siktirip gidiyorum. <laughs> Tövbe tövbe neyse. Hello. İllaman. Vay canına, vay canına, vay benim halime. <laughs> Evet. Hadi ben yiyeyim şu elmayı. Al, helal bana. Abinin küsünü kesip atarım az suya. İstanbul Boğazı'na. Ee, şey arkadaşlar bu arada birçok soru geldi. Nerede oturuyorsun Pampa? Hani o şekilde. Bursa. Bunu da söyleyeyim. Rakta. Oo, aldım vallahi sandığı aldım. Ulan şey set olacağım, iron set. Ulan sen bir tek o sandığın eyle. Allah'ın koalası. Allah oyun kastı arkadaşlar. Heh, tamam düzeldi. Dürün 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 dürün. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Oha bir tane vampir var arkadaşlar. Bu arada şu Ruby'de hile var. Onun buradan Allah bin bir belasını versin orospu çocuğu. Neyse. Şurada bir sandık var. Biliyorum. Oha lan. Bir elden beri kaç tane ender pearl'üm var la? Evet. Şuradan zıpla zıpla zıpla. Zıpla. Bir daha zıpla pampa. Bir daha zıpla. Jump jump and jump. Şu Kamil'i Kamil arkadaşımızı öldürmem gerekecek. Neyse. Oha lan iki adam var, ikisi sol. Baş yaptım ben o kadar emelcilik kapayım. Ben sevdiğim şey vallahi de. Ama adam o adamı setlerini aldık. Yine ne bok yiyeceğiz? Aja pampa let's go. Goodbye. Goodbye man. Goodbye. Darby pampa. Sporda sakın alma. Allah. Allah senin emir belanı versin Darby. Allah. Neyse arkadaşlar, herkese maalesef iyi günler ve iyi. Ay maalesef diyorum. Herkese iyi günler ve iyi oyunlar arkadaşlar. Selametle.